Ay vay canına! <laughs> Harika bir şeymiş bu. <laughs> Yani bu oyuncağa ne kadar vurursan vur, ne kadar vurursan vur, her seferinde dikiliyor ha? Ta ki havası böyle kaçana kadar. Havası nasıl kaçıyor peki? Biliyor musun? Öfken azaldığı zaman. Ben Kanak'la Koyal'e dedim ki, eğer bizi biri ağlatırsa ya da canımızı acıtırsa bu oyuncağı o adam gibi düşünün dedim. Ve o adamı düşünerek bu oyuncağı o kadar sert, sert, sert vurun ki dedim. Öfkeniz tamamen bitene kadar. Yani öfkenin havası kaçana kadar. Ben biliyorum. Sen de birine çok öfkelisin değil mi? Ve ona vurmak istiyorsun. Öyle değil mi Rupa? Al. İstediğin kadar vur.
Oğlum hakkında bir şey söylemeden önce şu kağıtlara bir bakmanı tavsiye ederim. Neden bu kadar şaşırdın Rajeev? Ha? Bu senin imzan değil mi? Bak, bu senin emniyet müdürüne yazdığın mektup. Kuhu'nun ne olursa olsun hapisten çıkarılması gerektiğini söylüyor. Bunun için mevcut yasaları biraz esnetmemiz gerekse bile Kuhu'nun aleyhindeki videonun sahte olduğunu, yanlış olduğunu kanıtlamanızı rica ederim. Böylece Kuhu kefaletle çıkabilir.
İmza. <laughs> Rajeev Narayan Chandel. İmza. Muzaffarpur vilayetinin yeni seçilen milletvekili.
Ben hiçbir zaman böyle bir kağıt imzalamadım. Hatta bu kağıdı hiç görmedim bile. Nereden çıktı bu?
Bu nasıl bir parti böyle? Ne dans var ne şarkı var. Hiçbir şey anlamıyor musunuz?
Evet kızım, her şeyi anlıyorum. Partiden önceki gün bazı resmi belgelere bakıyordum. Ve bazı belgeleri de imzaladım. O zaman bu kağıtlar... Ama bu kağıtlar oraya nasıl geldi? Bu kağıtları oraya siz koydunuz. Bunu siz yaptınız değil mi?
Anlarsın ya Rajeev. Biz siyasetçiler her şeyden çok kendi tarlamızın yılanından çekiniriz. O yüzden o yılanın panzehirini her zaman yanımızda bulundururuz. Yani zayıflıklarını ve dikkatsizliklerini. Şimdi bak. Senin dikkatsizliğin benim işime yaradı.
Sanırım unuttun ama Avdeş yaşıyor. Yani polis Kuhu'nun aleyhinde hiçbir şey yapamaz.
Şimdi beni iyi dinle Rajeev. Bu kağıtlarda başka bir şey daha yazıyor. Evinizin arkasında bir ceset daha bulundu. Ve bu kağıtta o şahsın cinayetinden de bahsediliyor ve onun cinayetinden Avdes ve komiser Sakshi'nin suçlu bulunduğu yazıyor. Böylece o dosya da kapanmış oldu. Avdes öldürülsün ya da öldürülmesin, evinizin arkasında bulunan şu cesedin bir cinayet olduğu kesin değil mi? Yani demek istediğim şu ki sayın milletvekili, bu belge ortaya çıkarsa Avdeş ve Sakshi hapisten çıkarılacaklar ve Kuhu hem cinayetten hem de bir devlet çalışanına haksız yere iftira atmaktan hapse gönderilecek. Ve sen, sen Bay Rajeev Narayan Chandel, cinayete yardımcı olmaktan, devlet gücünü kötü amaçla kullanmaktan ve bunun gibi suçlardan önce makamını kaybedeceksin ve ardından karınla birlikte ömrünün geri kalanını hapiste geçireceksin. Ve şuna emin ol ki Kuhu'nun ömür boyu hapiste kalması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Gel. Bak bakalım. Partinin olduğu gece seni ağlatan, kızgın olduğun adam buydu, öyle değil mi? İyice bak tatlım. E, e, eğer o değilse o zaman kim?
Buna inanamıyorum. Halkın hizmetkarı, halkın temsilcisi Raghavendra Rai'nin canavar oğlunu kurtarmak için bu kadar iğrençleşeceğine inanamıyorum. Bir insan nasıl bu kadar alçalabilir böyle?
Oğlum hakkında konuşmalarına dikkat et. Bu hiç hoşuma gitmedi. Benim oğlum, benim oğlum hiçbir şey yapmadı. Her şeyi, her şeyi ben yaptım. Neyse, şimdi bunları unutalım. Bu olayı tamamen unutalım. Ve artık karının geleceğini düşünelim.
Ne? Raghavendra. Raghavendra. Rajeev! Rajeev, kapıyı aç!
Rajeev! Ne? Rajeev! Rajeev, Rohan değilmiş. Bay Raghuvendra'ymış. Demin, demin Rupa'dan öğrendim. Rupa'dan öğrendim bunu. Bay Raghuvendra. Sen, sen neden susuyorsun böyle? Bir şey söyle. Biliyordun. Biliyor muydun? Ha? O yüzden. Bay Raghuvendra ile konuştuktan sonra sen, sen birden sessizleştin. Birden sessizleştin. Sözlerin, düşüncelerin değişti. <laughs> Bay Raghuvendra ile konuştuktan sonra düşüncelerin neden böyle değişti hiç bilmiyorum Rajeev, ama benim azmim asla değişmeyecek. Ben Rupa için adaleti sağlayacağım. O canavar Raghuvendra'yı cezalandıracağım Rajeev. Rupa ile birlikte karakola gidiyorum. Korkma tatlım. Komisere her şeyi anlat, tamam mı? Sakın korkma. Korkmana hiç gerek yok. Ben senin yanındayım. Tamam mı? Korkma. Taramati teyze.
Büyük anne.
Ne sandın? Hiçbir şey öğrenemeyeceğimi mi? Malti beni aradı ve bu evde Rupa'nın başına gelen her şeyi teker teker anlattı bana.
Rupa'yı muayene ettim. Sırtında, kollarında şiddet izleri var. Bir çocuk için bu şekilde şiddet görmesi çok büyük bir şeydir.
Doktor hanımın size söylediği her şeyi duydum ben. Hepsini duydum. Ve ayrıca bütün bunları Raghuvendra'nın oğlu Rohan'ın yaptığını da.
Teyze, Raghuvendra'nın oğlu Rohan değil. Raghuvendra'nın kendisi yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.